Kıymetli seyirciler, bugün ilim, irfan, şecaat ve fazilette Ashab-ı kiramın ileri gelenlerinden olan Abdullah ibn-i Zübeyr Hazretlerinden bahsetmek istiyoruz. Abdullah ibn-i Zübeyr, Aşere-i Mübeşşere'den, yani dünyadayken cennetle müjdelenen on sahabiden biri olan Zübeyir İbnül Avvam Hazretlerinin oğludur. Annesi Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma'dır. Miladi altı yüz yirmi dört, Hicri iki senesinde Medine-i Münevvere'de doğmuştur. Hicretten sonra doğan ilk çocuktur ve adını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri koymuştur. altı yüz doksan iki yılında da Mekke-i Mükerreme'de vefat etmiştir. yedi yaşındayken babası tarafından Peygamber Efendimiz'e getirilen Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh ona biat etti. Henüz çocuk denecek yaşta babası ile birlikte Suriye'nin fethine katıldı ve Yermük Muharebesi'nde bulundu. altı yüz otuz dokuzda Mısır'ın fethine katıldı. Hazreti Osman'ın halifeliği zamanında Efrikiye, Tunus seferine de katılarak yirmi bin mücahit ile yüz yirmi bin kişilik düşman ordusuna karşı kahramanca çarpıştı. Bu savaşta düşman kumandanı Romalı Gregor'u öldürerek zaferin kazanılmasında büyük rol oynadı. altı yüz ellide Küfe valisi Said bin As kumandasındaki ordu ile Horasan, Taberistan ve Cürcan'a yapılan seferlere katılarak büyük yararlıklar gösterdi. Hazreti Osman'ın emriyle Kur'an-ı Kerim'in nüshalarını çoğaltmak için kurulan dört kişilik heyet içinde bulundu. Hazreti Osman'ın evi isyancılar tarafından kuşatılınca ileri gelen sahabilerin oğulları ile birlikte halifeyi büyük gayretle savundu. Fakat halife şehit edildi. Cemel vakasında babasıyla birlikte Hazreti Ayşe'nin yanında yer aldı. Cemel vakasından sonra teyzesi Hazreti Ayşe ile Medine-i Münevvere'ye dönen Abdullah bin Zübeyir, Hazreti Muaviye'nin halifeliği sırasında Medine-i Münevvere'de kaldı.
Hazreti Muaviye'nin vefatından sonra iktidara gelen oğlu Yezid'e biat etmeyip Hazreti Hüseyin ile birlikte Mekke Mükerreme'ye geldi. Hazreti Hüseyin Küfe'ye davet edilince bu daveti kabul etmesini uygun görenlerden birisi de Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anhuma idi. Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesinden sonra Yezid'in adamlarını Hicaz'dan çıkararak halifeliğini ilan etti. Mekke ve Medine halkı ona biat ettiler. Böylece altı yüz seksen altı yüz seksen bir yıllarında Abdullah bin Zübeyir bütün Hicaz'a hakim oldu. Bunun üzerine Yezid, Müslim bin Ukbe kumandasında büyük bir orduyu Abdullah bin Zübeyir üzerine gönderdi. Müslim, Harre Savaşı sonunda Medine-i Münevvere'yi ele geçirdi. Bu savaşta Medine halkından ve Eshab-ı Kiram'dan pek çok kimse şehit oldu. Müslim bin Ukbe Mekke üzerine yürüdüğü sırada vefat etti. Yerine geçen Hüseyin bin Nümeyr Es-Sekûni altı yüz seksen üç senesinde Abdullah bin Zübeyir'i Mekke'de altmış dört gün muhasara etti. Bu sırada Yezid'in ölüm haberi Mekke'ye ulaşınca Hüseyin muhasarayı kaldırıp Şam'a döndü. Bu sırada Kabe-i Muazzama yandı. Abdullah bin Zübeyir yeniden yaptırarak Hacer-i Esved'i de içeri aldı. Medine-i Münevvere'de Peygamber Efendimizin türbe-i şerifesini tamir ettirdi. Yezid'in vefatından sonra Hicaz, Yemen, Irak ve Horasan halkı Abdullah bin Zübeyir'e biat edip halife olarak tanıdılar. Dokuz sene Mekke'de halife oldu. Adına para da bastırdı. Abdülmelik bin Mervan Emevilerin başına geçince önce Irak'a asker sevk edip Abdullah bin Zübeyir'in kardeşi Mus'ab'ı öldürttü. Sonra da meşhur Haccac bin Yusuf Es-Sekafi'yi Hicaz'a gönderdi. Haccac altı yüz doksan bir yılında Mekke'yi kuşattı. Mancınıklarla şehri tahrip etti. Muhasara altı buçuk ay sürdü. Abdullah bin Zübeyir atılan bir taşla alnından yaralandı. Sonra Haccac'ın askerleri onun üzerine atılıp onu şehit ettiler.
altı yüz doksan iki yılında şehit olduğu zaman validesi Esma o esnada sağ idi. Haccac'ın karşısına çıkarak bir takım acı sözler söyledi. Abdullah'ın şehadetinden sonra Abdülmelik bin Mervan Kabe'nin bir duvarını yeniden yaptırarak Hacer-i Esved'i eski yerine koydurdu ve bugünkü şeklini verdi. Abdullah bin Zübeyir şecaat ve cesaretiyle birlikte çok ibadet ederdi. Namazda o kadar huşu ve hudu'a, huzura dalardı ki tarifi mümkün değildir. Babası onun hakkında insanların Ebu Bekir Sıddık'a en çok benzeyeni odur buyurmuştur. Eshab-ı kiramın tefsir, hadis ve fıkıh alimlerinden ve Abadile'den, dört Abdullah'tan biri olan Abdullah bin Zübeyir, Resulullah Efendimiz'den bizzat işiterek hadis-i şerif rivayet ettiği gibi babasından Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'dan, teyzesi Hazreti Ayşe'den, Hazreti Ali gibi Eshab-ı kiramın ileri gelenlerinden de hadis-i şerif rivayet etmiştir. Hatırlanacağı üzere dört Abdullah'tan Abdullah İbni Abbas ile Abdullah İbni Ömer'i daha önce ele almıştık. Dördüncü Abdullah'ı, yani Abdullah İbni Amr İbni As'ı inşallah yakın zamanda mevzu bahis etmek istiyoruz. Abdullah İbni Zübeyir'in bildirdiği otuz üç hadis-i şerifin tamamı Ahmet bin Hanbel'in Müsned adlı kitabında yer almıştır. İslamiyet'te ilk olarak yuvarlak gümüş parayı Mekke-i Mükerreme'de bastıran odur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den işiterek rivayet ettiği bazı hadis-i şerifleri sizlere naklederek bugünkü konumuzu da bitirelim. Benim mescidimde kılınan bir namaz, Mescid-i Haram hariç diğer mescitlerde kılınan bin namazdan üstündür. Mescid-i Haram'da, Kabe'de kılınan bir namaz, burada yani Mescid-i Nebevi'de kılınan yüz namazdan eftaldir, daha üstündür. Nikahı ilan ediniz. Allah yolunda bir gece bekçilik yapmak, bin geceyi ihya etmekten ve bin gündüzü oruçlu geçirmekten eftaldir, daha faziletlidir.
Rivayet ettiği diğer bir hadis-i şerif de şöyledir. Şayet ümmetimden Allah'tan başkasını dost edinseydim, Ebu Kuhafe'nin oğlunu yani Ebu Bekir'i dost edinirdim. Ancak o din kardeşim ve hicret esnasında mağaradaki arkadaşımdır.